Ben de duyuyorum. Ama adalet duymakla hareket etmez. Onun gerekçelerini, belgelerini bulur, kor. Şimdi bırak belediye başkanını alınmış gözaltına, İleride Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alacağız diye Cumhurbaşkanı'ndan bir daha neredeyse işaret geliyor yani. E şimdi ben bunlara itiraz ediyorum. Yoksa yolsuzlukların üzerine gidilmesin diye kimse bu ülkede hele hele, hele hele ben sana söyleyeyim, kendisine C H P'li diyen bir insan asla yolsuzlukların üzerine gitmeyin demez. Der.
Ertuğrul Bey, Ertuğrul Bey, Ertuğrul Bey çok yine bu sabah mutabık olduğumuz konular artıyor.
Çünkü özünde var bunun.
Eyvah diyorum, e, şaka söylüyorum. Çok önemli bir şey var. Bu konudaki görüşünüz önemli. Şimdi Nasuh Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmak için başvurdu. Ve Nasuh toplumda hem Beşiktaş'ın kadim ailelerinden biri hem de Beşiktaş'ın e, aynı zamanda kültürünü bilmekle beraber Beşiktaş'ın hakkını savunan pek çok yerde bulunmuş biri ve toplumda güvenilir, saygın e, birisi. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi onu tercih etmiyor. Az önce verdiğiniz rakamları ben şöyle yorumladım. Nasuh olsaydı belki yüzde yetmiş sekiz oy alacaktı. yüzde yetmişin üzerinde oy alacaktı. Fakat biz, biz hayır, şunun için söylüyorum.
Evet. Şimdi tamam, o geçmiş artık. Onu geçmiş.
Ve Cumhuriyet Halk Partililerin bir tartışması bağlamında söylüyorum. Kendi içlerindeki tartışma bağlamında ön seçimin olmaması, liyakat problematiği, halkın dışlanması da başka sorunları ortaya koyuyor. Şimdi bu yüzden şu, şunu tartışmak istiyorum.
Evet.
Ekrem Bey'e gittikleri kesin. Bir haftadır Ertuğrul Bey Şişli Belediyesi'nde yürüyorlar diye her yerde haber çıkıyor. Bu korkunç bir şey. Bu bağlamda da bir demokratik süreç tartışması yapabilir miyiz? Bir faydası olsun diye.
Şimdi bak, önce ben C H P'den başlayayım.
Lütfen.
C H P'de şöyle bir sorun var. <coughs> Bu ülkede bazı yerler, bazı ilçeler ve şehirler çantada keklik, garanti. Nereleri?
Doğru.
İzmir, Kadıköy, Ataköy, Beşiktaş, Şişli, tamam mı?
Beşiktaş, Bakırköy.
Bakırköy, Çankaya. Buralarda C H P yıllardan beri çok büyük bir hata yapıyor. Garantili olduğu için musluğun başındaki insanlar oraya kendi adamlarını tayin etmeye çalışıyorlar. Ve bu da o şehirlerde, o şehirlerde inan bana çok büyük sorunların ortaya çıkmasına yol açıyor. Bak ben bunu İzmirli olarak yaşıyorum. İzmir nasılsa garanti diye İzmir'de belirlenecek aday konusunda en küçük bir titizlik göstermiyorlar. E ne oluyor sonunda? İzmir'de yıllardan beri yaratıcı hiçbir proje yok.
Buna karşılık Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen Hoca bizim gözümüzün önünde üç belediye döneminde bir Orta Avrupa şehri kalitesinde şehir yarattı orada. Gözümüzün önünde oldu bunlar. Allah'ını seversen Yılmaz Hoca'nın Eskişehir'i, bu Eskişehir'i yaptığı yıllardan beri İzmir ne oldu bana anlatsın bir kişi bakayım. Bir tek yer çıkardı parlayan Urla. Urla'da kendi kendine gastronomisiyle, yaratıcılığıyla, bölgesel dinamizmiyle kendisi yarattı. Orayı da belediye başkanları falan yaratmadı. Orada da yani bir enginar festivali yarattılar. Bir milyon kişi geliyordu festivale. Festival sırasında su bile bulunamıyordu. Onu bile organize edemediler yani. Şimdi C H P'nin bu sorunu var. Ama bu yine C H P'nin kendi demokratik şeyleri içerisinde çözmesi gereken bir sorun. Yani benim içimden bazen bazı C H P'li belediyeler için ne geliyor biliyor musun? Bak söyleyeceğim sana çok garip gelecek. Ben bazı C H P'lilere C H P'nin kendisinin kayyum tayin etmesini gerektiğini düşünmeye başladım.
Güzel, güzel.
Çünkü ortaya bir şey yaratamıyorlar yani. Anladın mı? Şimdi o bakımdan orayı kapatalım. Bir de Ekrem İmamoğlu, Ekrem...
Bir dakika bunu, e, bir dakika. E, Ertuğrul Bey, bunu kapatmayalım. Bunu millet yanlış anlar çünkü. C H P kayyum derken dışarıdan kayyum.
Hayır, hayır ben C H P, C H P kendisi tayin etsin diyorum.
Yani ha, onun, onun ölçütünü konuşalım.
Kendisi. Yani şey değil.
Çünkü benim orada şöyle bir itirazım var size. Zaten tepeden inme seçtikleri için aslında halka kayyum atamış oluyorlar ve o kayyumlarının kalitesi düşük. Yani Türkiye'de bir demokrasi
E o da doğru, o da, o, o yorum da doğru ama yani hakikaten ben bazı ilçelerde yani çok üzülüyorum bunu görmekten dolayı ve bunlar çoğunlukla da seçilmesi garanti olan bölgeler. Yenilenme görmüyorum ben oralarda. Bak şimdi söyle daha ileri gitmeyeyim. Yalnız Ekrem Bey'le ilgili ben sana bir şey söyleyeyim. Bak hatırla. Meşhur Ekrem Bey'in Karadeniz gezisi vardı. Beni de niye çağırdı diye sen dahil hepiniz eleştirdiniz beni. Tamam mı? Niye çağırıyor diye. Yani
çağırdığı değil aslında. Araca binilmesine karşıyım ben kendi payıma.
bak bir dakika. Yanlış bir şey gördünüz orada. Hiçbiriniz araştırmadan. Orada araca binmedik biz. Bize bir tane sıradan minibüs verdiler. Sen biliyor musun? Biz o yolların tamamını minibüs içinde yaptık. on dakika Ekrem Bey'le o konuşmayı yapmak için araca bindik. Hiçbiriniz araştırma ihtiyacı duymadan lop diye giriştiniz hemen. Şimdi neyse önemli değil. Ben eleştirilere şeyim yani çok dayanıklı bir insanım, ne derlerse desinler. Ama en ağır eleştiriler bana maalesef C H P'nin kendi muhalefetinden geldi. Ondan sonra aynı ekipler Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi konusunda öyle bir baskı yaptılar ki Kemal Kılıçdaroğlu seçilsin diye, sonucunda gördük hep beraber. Neyse şimdi ben orada Ekrem Bey'le Ekrem Bey'le Ekrem Bey'le Ekrem Bey'le orada Rize'yi gördüm, Karadeniz'i gördüm.
Kemal Bey'i de biraz sonra konuşacağız. Evet.
Sana şunu bütün kalbimle bir sosyolog olarak söylüyorum, gazeteci olarak değil. Ekrem Bey insanlara dokunmayı bilen bir insan. Allah vergisi bir siyasi, üzerinde onun bir sihir var.
O yüzden de öyle sanıyorum ki Cumhurbaşkanı da çok iyi görüyor ki karşısındaki Ekrem İmamoğlu onun gibi siyasi meziyetleri yüksek bir insan. Siyasi meziyetleri diyorum bak.
Şimdi, şimdi e, ben de bu konudaki fikirlerimi söyleyip Erdoğan Erdoğan'a gideceğim.
Ve şunu söyleyeyim, son bir ses, son, son bir ses, son bir ses, son bir ses şunu söyleyeyim.
Evet.
Yani maalesef iktidar şu yanlışı yapıyor. Böyle mahkeme yollarıyla, üzerinde demokrasinin kılıcını tutma yollarıyla bir liderin yükselişine mani olabileceğini zannediyor. Olamazlar. Nasıl ki Erdoğan'ın yükselişine mani olunamadıysa Ekrem İmamoğlu'nun yükselişine de mani olamazlar.
Ben ben de kendi ben de kendi fikrimi söyleyeyim, e, muhalefet şerhi koyayım.
Olamazlar.
Arkasından da Erdoğan'ın bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihindeki e, en acı e, söylemlerinden birini göstereceğim ve e, sizin yorumunuzu alacağım. Ben Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye için çok büyük bir çıkmaz ve çok büyük bir sorun olduğunu düşünüyorum. Sebebi de şahsından kaynaklı değil. E, şundan kaynaklı. Erdoğan'da gördüğümüz her şeyi İmamoğlu'nda da e, görüyoruz. Tabir caizse, tabir caizse iki bin yirmi beş model e, Recep Tayyip Erdoğan olduğunu, onun biraz daha laik modeli olduğunu düşünüyorum. Uygulamalarının da böyle olduğunu düşünüyorum. Ve aslında e, Ertuğrul Bey de dahil olmak üzere, bunu kendisi düzeltebilir, ülkede biraz aydınlanmayla meşgul olan, biraz yazmayla çizmeyle meşgul olan insanların önüne büyük çaresizlik olarak e, geldiğini düşünüyorum. Sebebi de şu, e, Türkiye'de mesela Er, e, Ertuğrul Bey onu sihir olarak e, nitelendiriyor olabilir. Yani şeytan tüyü dediğimiz bir duygu olabilir. Ancak bu duygunun topluma dair vereceklerini, toplumla ne tür bir ilişki duyacağına dair elimizde bir ipucu olduğunu düşünmüyorum. Hatta daha ileri gidiyorum. Davet usulü işte e, geçen günlerde yapılan ihalelerle, albayraklara, beşli çete, davet usulü olmasının altını çiziyorum. Beşli çete vesaire e, söyle, e, yaklaşımıyla, büyük parayla basını baskı altına almaya çalışmasıyla, tabii Erdoğan'ın küçüğü ve e, aslında üzerine kumpas kurulmasıyla Erdoğan e, tarafından e, bütün bunların üzerinin örtüldüğü enteresan bir tablo olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de, bakın Türkiye'de Ertuğrul Bey de çaktırmadan orada bana da giydirdi, ona da cevap vermek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istenmemesinin sebebi çok açıktı. Ee, bir Dersimli'nin, bir Alevi'nin Türkiye'yi yönetmeye layık olmadığını düşünüyordu insanlar. Ve kazanacak aday gibi utanmazca bir tarif ortaya çıktı. Ben şunu savundum. Kemal Bey bir sağcı. Kemal Bey'in ideolojisine e, katılmıyorum. Ama Türkiye'de bir Dersimli'nin, yani e, bölge insanının, bir Alevi'nin neden Cumhurbaşkanı olmaya hakkı yok? Bakın size bir araştırma söyleyeceğim. Bu araştırmayı Ertuğrul Bey, Ertan Aksoy araştırmadan alabilir. C H P'nin kendi içinde bir araştırma bu. Canan Kaftancıoğlu'na da sorabilir. Araştırmanın sonucu şu. İstanbul'a C H P nasıl bir aday e, göstermeli?
Ee, İstanbul'a C H P'nin göstermesi gereken aday, yani e, Kemal Bey'in önüne giden aday bence Türkiye'de alternatif isimdir aynı zamanda Ekrem İmamoğlu. Şöyle çıkıyor. kırk ila elli, kırk ila altmış yaşları arasında, mümkünse ellinin civarında, alnı secdeye değmiş, Karadenizli, erkek, laik Atatürkçü olacak deniyor. Dikkatinizi çekerim. Buna da en uygun isim Beylikdüzü Belediye Başkanı, gerçekten Karadenizli, abileri var Anavatan Partili. Kemal Bey'i arıyorlar, Demirel arıyor, Mesut Yılmaz arıyor, Hasan Akgün zaten bu işin organizasyonunu yapıyor ve İstanbul bir Karadenizli müteahhite, Karadenizli olması güzel ama bir Karadenizli müteahhit aileye e, anahtar teslim veriliyor ve onun Cumhurbaşkanı olması isteniyor. Ben de diyorum ki örnek, tamamen örnek olarak söylüyorum. Neden Ertuğrul Bey'in mesela?
Peki senin, senin gözünde kim Cumhurbaşkanı olabilir mesela? Bana bir isim söyle bakayım.
Ya herkes, ben, ben bakın size bir örnek vereceğim. Kendisine aday göstermek bağlamında söylemiyorum ama tamamen bir fantezi olarak söylüyorum.
Söyle.
Mesela genç bir Altan Öymen, mesela genç bir Ioanna Kuçuradi, mesela e, genç bir e, Yılmaz Büyükerşen. Bunlar yaşlandı çünkü ahlaksız kuşaklar geliyor. Ama bunu çoğaltabiliriz. Bizim kuşakta da son derece beyefendi insanlar vardır. Dolayısıyla bir hanımefendi derken Ioanna Hanım'ı söylememin de bir nedeni var. Ve yani tartışma açmasın diye bunu söylüyorum. Ee, yani birine işaret ettiğim düşünülmesin diye söylüyorum. Yani size bir fikri daha sormak istedim. Bence bu da değerli.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu konuyu tartışalım.
Bununla ilgili cevap vereceksiniz.
Şimdi Ekrem Bey'e bak. Ekrem Bey'e dümdüz gittin.
Ertuğrul Bey devam edeceksiniz.
Tamam mı?
Bir, bir örnek vereceğim, siz devam edeceksiniz. Bu yayında da konuşuldu çünkü size bırakacağım sözü ama bunu da bitireyim. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer şöyle bir şey söyledi. Ona hak verir misiniz diye söylüyorum. Mersin Belediye Başkanı Vahap Seçer dedi ki ya ben de oyumu arttırdım. Ee, şeyden olağanüstü büyük oy aldım. Ama biz Mersin olduğumuz için dikkate alınmıyoruz. Bu haksızlık değil mi? Neden biz de bu platformlarda tartışılmıyoruz dedi. Bunu da size sormak isterim. Çünkü Özgür Bey kalktı geldi, benim iki forvetim var e, dedi. Yani üç dört olmadı. Bunlar benim görüşlerim. Şimdi size bırakıyorum sözü.
Şimdi bir kere sondan başlayalım. İstediğin kadar beğenme, istediğin kadar eleştir, istediğin kadar yap. Siyaset neticede alınan sonuçlarla ölçülen bir yarıştır. otuz bir Mart'ta yapılan seçimlerde Özgür Özel'in genel başkanlığındaki C H P yüzde otuz beş oy aldı ve birinci parti oldu. Bunu sen tarihten silemezsin. Şimdi böyle bir gerçek var.
Niye sileyim canım?
Şimdi bak bir dakika dur dur dur. Şimdi Ekrem Bey, senin saydığın adaylara bakıyorum. Bu senin saydığın adaylar Türkiye'nin eski parlamenter sisteminde çok güzel cumhurbaşkanı olacak insanlar. Ama bugün artık başka bir sistemi yaşıyoruz biz. Bugün başkanlık sistemindeyiz biz artık ve kontrolsüz bir başkanlık sistemindeyiz. Şimdi senin ben sana bir şey söyleyeceğim.
Senin siyasetin her şeyi sen hallediyorsun, tayin ediyorsun, Ekrem İmamoğlu'nu yerden yere vuruyorsun, onu seçiyorsun, bunu seçiyorsun. Bak senin temsil ettiğin siyasetin ne olduğunu ben sana çok çarpıcı rakamlarla anlatacağım şimdi. Biliyor musun Yargıtay geçtiğimiz günlerde siyasi partilerin üye sayılarını açıkladı. Takip ettin mi sen bunu? Etmedin.
Yok, yok çünkü siyasi partiler,
Sen bakmıyorsun, ben sosyoloğum. Ben sosyoloğum bak.
siyasi partilerin üye yapısı tartışmalı çünkü.
Şu anda bir dakika, bir dakika dinle dinle. Ben seni dinledim bak şimdi sen de beni dinle.
Tamam, buyurun.
Şu anda İstanbul'un bütün billboardlarında Tayyip Erdoğan'ın resmi ve seçim kampanyasını resmen başlattığı bir yazı var. on bir milyon set üyemizle diyor parti olarak de, milletin hizmetindeyiz. Yargıtay açıkladı, on bir milyon üyesi var A K P'nin bugün. De ki çıkar nedeniyle insanlar aynı bir zamanlar FETÖ'cülerin Zaman Gazetesi'ne abone yazdırdıkları gibi üye yazdırıyorlar. Dinliyor musun beni? Bak bana bak, bırak önüne bakma şimdi ha.
Siz not